Festivali başlamış bulunmakta. Sizlerle bu heyecanı paylaşmak için size buradaki standları tanıtacağız. Sabahtan beri başkanlarımız buradaydı. Birçok katılımcı vardı. Bu festival 9 gün boyunca devam edecek ve birçok daha fazlasıyla katılımcı olacağını düşünüyoruz. Gelin hep birlikte sizlerle birlikte standları tanıyalım. Merhabalar, isminiz nedir?
Merhaba. Merhabalar, Nimet Tuna, Nurdağı Deprem Sonrası İyileşme Kadın Kooperatif Başkanı.
Nimet Hanım, bize Gastroantep Festivali'ne katıldınız siz de.
Evet.
Bu biberleri sizin getirdiğinizi söylediniz.
Evet, bu biberleri bizzat ben topladım, ben getirdim. Şimdi bu biberlerin özellikleri şunlar. Şöyle bir tane alayım. Bizim bu biberlerimiz coğrafi işaretli biber, İslahiye biberi olarak geçiyor. Sadece Nurdağı ve İslahiye bölgesinde yetişir bu biberler. Biz bu biberlerden hem pul biber, pul biberin asıl ham maddesi bu biberler. Aroması, rengi, tadıyla çok farklı. Ama biz salçayı da bundan yapıyoruz. Özellikle de bizim kooperatifte biz depremden sonra biz 6 Şubat'ta asrın felaketinde bir gecede tüm varlığımızı kaybettik. Kaybettikten sonra yeniden ayağa kalkıp toparlanabilmemiz için bir şeylerle uğraşmamız gerekiyordu. Üretime dahil olmamız gerekiyordu. Ve kadınların bir şekilde ekonomiye dahil edilmesi gerekiyordu. Biz de bu nedenle ne yapalım dedik? Kadınlar bir çatı altında toplayalım. Bunu da en güzel kooperatif olarak yapabilirdik. Bir kooperatif kurduk. Adını da Nurdağı Deprem Sonrası İyileşme Kooperatifi olarak koyduk. Biz burada ne yapıyoruz? Kadın ne yapıyor? Kadın örgü örüyor, kadın salça yapıyor, kadın biber yapıyor. Kadın evinde kendi için ne yapıyorsa bunu pazara dönüştürelim dedik. Bir pazar ağı oluşturalım dedik. Şimdi kadınlar mesela tam mevsimi, şu anda salça biber mevsimi, evlerinde kendi çocuklarına, kendi mutfaklarına ne yapıyorlarsa aynısını bizim için yapıyorlar. Biz de bunu güzelce paketliyoruz ve sizlere Türkiye'nin her yerine ulaştırıyoruz. Sıfır kimyasal, hiçbir katkı maddesi yok. Kesinlikle fabrikasyon ürün asla yok. Dediğim gibi çocuklarımıza yedirmediğimiz hiçbir şey de satmıyoruz. Evimizde, kendi mutfağımızda ne yiyorsak aynısını da satıyoruz.
Teşekkür ederim.